Ben burada ineyim.
Geldik mi?
Biraz ileride.
Eve götürseydim işte.
Yok ya, şimdi bir gören olur, yanlış anlarlar.
Ha, semtimize geldim muhabbet. Bu eski Türk filmlerinde olmuyor muydu ya? Cansu kötü bir şey mi oldu? Telefon geldiğinden beri bütün neşen kaçtı.
Her şey için çok özür dilerim.
Bu da ne demek?
Yani çok erken ayrılıyorum yanından, daha fazla kalmak isterdim. Neyse.
Arayacağım seni.
Tamam.
Arayacağım seni.
Tamam.
Geldi.
Cansu Hanım ne oluyor?
Geç içeri, geç! Yürü! Yürü! Geç şuraya. Geç! Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hı? Ne sanıyorsun sen kendini? Bu nasıl bir saçmalık ya böyle?
Cansu Hanım ne diyorsunuz? Sakin olun lütfen.
Ne sakini ya, ne sakini? Ama yok. Yok. Hata bende. Ben ne diye güveniyorsam senin gibi birine. Bütün hayatımı mahvettin, bütün planlarımı, her şeyi alt üst ettin.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Yapmadın, öyle mi? O zaman ne diyor o Emre denen çocuk sana bayılmış? Ha? Cevap ver!
Ama siz demediniz mi iyi davran çocuğa, beni mahcup etme diye?
Ben sana iyi davran dedim, çocuğa kuyruk salla demedim.
Ne diyorsunuz siz? Kuyruk sallamak ne demek? Haddinizi aşıyorsunuz artık.
Asıl haddini aşan sensin. Tabii buldun zengin çocuğu, hemen kendini yamamaya çalıştın değil mi? Her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdın.
Ben gerçekten anlamıyorum. Ne yapmışım ben?
Bak Zeynep, işin aslı biz sana yalan söyledik. Bu bir evlilik görüşmesiydi.
Ne? Ama bana demiştiniz ki...
Biz ne diye çocuğun karşısına senin gibi birini gönderdik sanıyorsun? Hı? Senin gibi ezik birini gönderelim de beğenmesin, benden uzak dursun diye. Ama sen ne yaptıysan artık Emre seni beğenmiş. Şimdi senin yüzünden annemin elinden asla kurtulamayacağım. Sen benim bütün hayatımı mahvettin.
Benimle böyle oyun oynamaya hakkınız yoktu.
Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Her şeyi Emre'ye anlatmaya.